Ee, onun için on, onun için çok çalışmalıyız diye düşünüyorum. Bu projelerden bir tanesi e, Barış Manço'yu bir dünya mirası haline dönüştürmekti. Bunun için size bu güzel sergiyi hazırlamış olan Semih Çelik var aramızda. Ben ona çok özel teşekkür etmek istiyorum ve yanıma davet etmek istiyorum. O kadar çok emek verdi ki Barış Manço'ya. E, huzurunuzda hem teşekkür edeyim. Diğer çalışmaları beraber de yapacağız onunla. Teşekkür ediyorum. Bu kahraman aşağıdaki sergiyi hazırlayan, pardon, aşağıdaki buradaki galiba. Bir, bir iki şey söylemek ister misin Semih?
Ben e, müsaadenizle aslında söylenecek çok şey var ama kısa bir hatıramı anlatayım. E, bu sergideki fotoğraflardan bir tanesiydi. E, serginin kataloğunda da kitabında da göreceksiniz. Güzel bir kitap hazırladık sizlere. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Necip Mahfuz, Mısırlı yazar, Nobel Edebiyat Ödülü aldı. Nobel Edebiyat Ödülü alan ilk Müslüman yazardı ve tek Arap yazardı. Fakat yaşından ve sağlık sorunlarından dolayı Mısır dışına çıkamıyordu. Hatta bırakın Mısır dışına çıkmayı, Kahire'de kara yolculuğu yapıp Mısır'ın bir ilinden başka bir iline, bir şehrinden başka bir şehrine dahi gidemiyordu. Ve Nobel Edebiyat Ödülünü almaya Stockholm'e de gidemedi Necip Mahfuz. Tabii çok önemli çünkü bir e, İslam dünyasından bir yazara Nobel Edebiyat Ödülü verilmiş ve siyasi boyutundan dolayı değil, tamamen edebi boyutundan dolayı verilmiş. Belki de tek ödül oldu. Ee, Barış Manço televizyon programı vesilesiyle Mısır'a gitti. Tabii Mısır'da Türk İslam eserlerini tanıttıktan sonra, piramitleri tanıttıktan sonra, Giza piramitlerini anlattıktan sonra sıra Necip Mahfuz'a gelmişti. Sene bin dokuz yüz doksan. Zaten seksen sekiz yılının Nobel Edebiyat Ödülü de seksen dokuz yılında açıklanmıştı. Nobel Edebiyat Ödülü açıklandıktan beş altı ay kadar sonraya tekabül ediyor bu. Necip Mahfuz El Ahram gazetesinde çalışıyordu. Kısmet oldu, ben üç yıl önce gittim Mısır'a. Mehmet Akif Ersoy ile ilgili uluslararası bir sempozyum düzenledik. Mısır'da bu olayların çıktığı Tahrir Meydanı'nda Han Halili diye bir sokak vardır. O sokakta El Ahram gazetesinin ofisi var. Ben oraya girdim ve Hüseyin isimli biriyle tanıştım. Bu Hüseyin denilen arkadaşımız Barış Manço bin dokuz yüz doksan yılında El Ahram gazetesinde aynı zamanda gazetenin bir köşe yazarı olan Necip Mahfuz'la röportaj yapıp bunu televizyonlardan paylaştığı zaman bu röportajı, ki işte burada Barış Manço'nun önemi ortaya çıkıyor. Sadece müzisyen değil, koleksiyoner değil, aynı zamanda bir kültür taşıyıcısı. Gitmiş Necip Mahfuz'u bulmuş, röportaj yapmış ve ilk defa Mısırlı bir e, gazeteci haricinde bir başka ülkenin gazetecisi Necip Mahfuz'la röportaj yapıyor. E, Hüseyin isimli arkadaş da o vakit El Ahram gazetesine yeni girmiş. Barış abi Dağlar Dağlar planı imzalamış, El Ahram gazetesine bırakmış. Hüseyin Böyle bir küçük bir çekmecenin içinden Dağlar Dağlar plağını çıkardı. Gramofona koydu. Çalmaya başladı. Sözlerine de eşlik etti. Dağlar Dağları en az bizim kadar biliyordu. Tabii ben çok duygulandım, şaşırdım. Ben dedi, e, o tabii ben Arapça bilmiyorum, o İngilizce bilmiyor. Mütercim arkadaşı çağırdım, rica ettim. E, ne kaldı Barış Manço ile ilgili hafızanda dedim. Sadece bu imzaladığı plak bende ona karşı bir sevgi de beslememe vesile olmadı. Mesela şunu söyledi dedi. E, Türk İslam dünyası ile ilgili sohbet ettik ve Müslüman ülkeler diktatöryel yapısından kurtulmadığı müddetçe, başındaki diktatörlerden kurtulmadığı, demokratik ve cumhuriyetin temel ilkelerini yaşatmadığı sürece maalesef medeni dünyayı yakalayamayacaklar diye bir cümle sarf etmiş Barış Manço. Hakikat olduğunu da bunun bir hakikat olduğunu zaten Mısır'da Tahrir Meydanı'ndaki ve diğer e, İslam ülkelerindeki yaşadığımız olaylarda gördük. Tabii Dağlar Dağları çalarken ve arkadaşımız Dağlar Dağları, o Mısırlı arkadaşımız eşlik ederken benim de duygulandığımı, gözlerimden birkaç damla yaş süzüldüğünü söylememe gerek yok zannediyorum. Ben e, Nisan ayında Barış Manço ile ilgili bir kitabım çıkacak. E, tabii ben üç yıl önce bu kitabın hazırlıklarına yeni başladığım zaman e, arkadaşımızdan müsaade istedim. Dedim ki ben bunları kitaba koymak istiyorum. Yani çok önemli şeyler, e, çeyrek asır önce yaşanmış şeyler. Bunlar dedi özel şeyler dedi. Yani ben sana anlatıyorum senin ilginden dolayı ama dedi yazmazsan sevinirim dedi. Ben de yazmadım, kitaba koymadım, anlatıyorum sadece. Ee, ben Barış Manço'yu Türkiye'den binlerce kilometre ötede Mısırlı bir gazetecinin bana çaldığı ve çalarken de eşlik ettiği Dağlar Dağlar şarkısıyla tanıdım ve bir dünya vatandaşı olduğunu, yeryüzü denilen bu kara parçasında birkaç adım dolaşırken nelere kadir olduğunu, neleri başarabilmiş olduğunu sadece bu küçük örnekte bile gördüm. Çok teşekkür ediyorum.
Vallahi bir nefeste bu kadar laf. Bir Barış söyleyebilirdi herhalde, bir de Semih. Teşekkür ediyoruz Semih. Ben daha fazla lafı uzatmak istemiyorum. Arkada bekleyenler var. Ama Semih çok güzel Barış Manço'nun bir evrensel tarafını e, vurguladı. Barış'ın evrenselliğini vurguladı. Bizim projelerimizde işte bu evrensel barış üzerine. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler Lale Hanım, sağ olun. Semih Bey'in anlattıklarını dinleyince tabii boşuna dünya bizim memleket dememiş Barış Manço, öyle değil mi? Ee,